Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan tahminleri sizlere söyleyeceğim. Notları görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli dinleyin videoyu anlamak için. Her dinlemediğiniz, atladığınız videoda önemli bilgiler var ve kazanç sistemlerini anlamanız ve nasıl oynayacağınızla alakalı genel bilgilendirme yapıyorum. Açıklama kısmında iki kanalın da linki var arkadaşlar. Açıklama kısmını okuyun. Aynı şekilde de abone olup beğeni atalım, destek olalım. Topluluk bölümünden de paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Kazançları paylaşıyoruz. Oradan da arkadaşlar beğeni atarsınız, takip edersiniz. Şimdi dünle alakalı 668 bin lira kazanç oldu. Öncelikle herkese hayırlı olsun. Ondan önce de arkadaşlar bildiğiniz gibi kasa kuponu paylaşmıştık. Kasa kuponu da yine aynı şekilde bir gün öncesinden de kazanç sağladı. Şimdi genel olarak kazanç sistemleriyle alakalı aynı şeyleri sizlere devamlı anlatıyorum. Çünkü yeni gelen arkadaşlar oluyor. Bazı kişiler diyor bazı videolarda işte aynı şeyler söyleniyor vesaire. Şimdi onunla alakalı zaten yeni gelen, yani sen duyuyor olabilirsin ama yeni gelen hiç kimse bilmiyor. Bununla alakalı da yapabilecek hiçbir şey yok. Tabii ki bazı önemli hatırlatmaları aynı şekilde tekrarını yapmak zorundayız. Bu nedenle de bunu da tekrardan söylemek istedim. Şimdi olası kombinasyon kazanç sistemleri değişti bildiğiniz gibi. Değiştiği gibi de aynı şekilde bütün kazanç sistemleri değişti. Aynı anda şu anda çok ciddi kazançlar sağladık hafta sonu ve hafta içi dahil olmak üzere. Güzel kazançlar devam ediyor. Zaten bildiğiniz gibi Avrupa maçları vesaire, Dünya Kupası maçları genel olarak şu anda devam ediyor. Bu önümüzdeki haftada gerçek olarak lig biliyorsunuz ki devam edecek, başlayacak. Bütün ligle beraber aynı şekilde bütün ligler aynı şekilde devam edecek. Şimdi bazı kişiler var. Bunlarla alakalı ben her seferinde aynı hatırlatmaları sizlere yapıyorum. Şimdi bu kişiler ben her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Soru soruyorlar mesela. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Bir sürü kişi yazmış, şu kadar kazandım, bu kadar kazandım. Arkadaşlar kazançla ilgili hiçbir şey yazmayın. Yani bu kadar kazandım, şu kadar kazandıma gerek yok. Herkesin gözü var. Herkes zaten görüyor. Videoları izleyenler görüyor, kazançları görüyor. Bir kişi bile zaten kazanmadı, o şöyle olmadı, böyle olmadı diyemez. Çünkü her şey gözünüzün önünde, videoda kanıtlı. Her kazanmış videoyu da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Zaten videolarda da aynı şekilde bunu belirtiyorum. Bu nedenle yorum yaparsanız ben burada emek harcıyorum. O nedenle sadece paylaşım için teşekkürler yazmanız, teşekkürler sadece yazmanız benim için yeterli. Bu bir emeğin saygısıdır. Onun dışında her zaman önerdiğim tek şey var.
Genel olarak hangi analizi yapmam gerekiyor, hangi analizde devam etmem gerekiyor vesaire. Bununla alakalı çok kişi yazıyor. Şimdi YouTube kanalında ben yani burada videonun altında yorum yapanların hiçbirini onaylamıyorum. Diyorum ki sadece teşekkürler yorumu yapın diyorum. Onun dışında yorumları kabul etmiyorum. Çünkü burası kazanç sistemi kanalı, maç yorumu kanalı değil. Şimdi analiz kısmında da şimdi analiz yapan kişilerde ben her seferinde söylüyorum. Doğru olan analiz nedir arkadaşlar? Maç yorumu yapan kişiler doğru analizi yapar. Yani maç yorumcuları ne yapıyor? Bütün maçları izliyor. Takım işte istatistiklerine bakıyor. İşte oyuncularına bakıyor. Var mı yok mu? Eksik var mı? Kimle oynuyor vesaire. İzleyerek bir kendine analiz çıkartıyor. Diyor ki işte bu haftada böyle olur diyor. Ve bu şekilde arkadaşlar bir analiz oluşturuyor. Onu tahmin olarak söylüyor. Tahminini yapıyor. Şimdi genel olarak dünya çapında en başarılı tahmin zaten takip ederek, izleyerek bütün maçları bir uğraş vererek bu gerçekleşiyor. Bütün oyuncularını kontrol ettikten sonra vesaire ona göre bir karar oluşturup söyleniyor. Dünyanın en doğru analiz sistemi budur arkadaşlar. İstatistik verilerle ve diğer işte oran analiziymiş, yok kod analiziymiş, saçma sapan şeyler çıkartıyor, isim analiziymiş. Arkadaşlar bunlar tamamen tamamen saçmalık. Her gün yeniden başlıyor her şey. Hayat da yeniden başlıyor. Bir sonraki bir dakikanın sonrası, bir saniyenin sonrasını hiç kimse bilemez. Bu nedenle de öyle saçmalıklara inanmayın. Tabii bir yönetim var. Bu yönetimde oranla, işte istatistik verilerle insanları yönlendiriyorlar. İşte insanlar da buna kanıyor. Bütün dünya çapında nereden baksanız %95'i genel olarak bunlara kanıyor. Şimdi maç yorumu olarak da bahsettiğim gibi ben maç yorumcusu değilim arkadaşlar. Ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı da zaten her seferinde sizlere bunu iletiyorum. Bu sadece bu sistemde değil, genel olarak çok farklı sistemlerde bunu yürütüyoruz. Sadece bu işi yapmıyorum arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Üniversitelerde ayrı olarak matematiksel sistemimiz var. Onu da zaten çoğu üniversiteyle de işte bakalım inşallah anlaşma yaptık. Yapay zeka bir matematik sistemi daha önceden de sizlere bahsediyordum. Onunla alakalı işte bir şeyler yapıyoruz. Ve uygulamayı yaptık. Uygulamada İşte en yakın zamanda bunu da yapmayı planlıyoruz. Bu dolarla alakalı sorun çözülürse, çözülmezse zaten çok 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 sıkıntı yaratacak bize. Çünkü bir günü bir gününe tutmuyor ve aynı şekilde de aynı parayı alıp aynı dolarda kullanamıyorsunuz. Devamlı artan bir şey var.
Bu nedenle de bu biraz sıkıntı oluyor. Tam profesyonel bu işi yapmak istiyoruz. Bu nedenle de ya 2 sene 3 sene bütün veriyi kaydedeceğim. Kaydedilmiş veriyle bunu sağlayacağım. Tamamen sağlayıcı olmadan yapacağız. Ya da sağlayıcıya çok ciddi rakamlar ödeyip başlayacağız. Uygulamayı da açacağız. Bakalım buna da kısmet diyelim. Şimdi genel olarak her zaman şunu söylüyorum. Her zaman için önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Bunu zaten sizlere devamlı anlatıyorum. Hayatınız boyunca da çalışsanız, çabalasanız da bu kadar yüksek ve büyük kazanç sağlayamazsınız. Tabii ki 3 gün 5 gün gelmedi oluyor vesaire. Mesela geçen hafta daha az kazananlar bu hafta mesela süper üçlü üyeliğinde inanılmaz büyük kazançlar sağladı. Ben de bundan bahsediyorum ve dün bahsettiğim gibi bu aya özel, bunu ilk defa yapıyorum. Bu aya özel, sadece bu aya özel. Aynı şekilde bu ay mesela 16 Ekim'e girdik. 16 Ekim'le aynı şekilde 1 Eylül arası, 1 Kasım arası arkadaşlar aylık üyeliklerde bir hafta ücretsiz veriyorum. Yani 3 haftalık üyelikten girebilecek. Bunu da dün söylediğim gibi bir düzen oluşturmanız için yapıyorum. Bunu da kaçırmayın. Zaten kazançları görüyorsunuz ne kadar büyük yüksek kazanç sağlıyoruz. Tabii ki büyük kasalarla yapıyoruz. Büyük çabalar sarf ediyoruz. Şimdi özel bir biliyorsunuz ki dün de onda bahsettim. Çeviri sistemimiz başladı arkadaşlar. Çeviri sistemi de 105.000 kasa ve ya da 210.000 kasayla çeviri sistemi başladı. 105.000'e 500.000'e 2 milyon arası, 210.000'e de 2 milyonla yaklaşık 4 milyon arası olarak rakam söylüyorum. Örneğin 1 milyon üzeri ilk çeviride, pardon, 800 küsür ilk çeviride, ikinci çeviride ve bir haftada iki tane çeviri yaptık. İkinci çeviride de 1 milyonu geçtik arkadaşlar. Şimdi 105 bine 50 bin üyelik ücreti var. 210 bin TL'ye de arkadaşlar aynı şekilde 100 bin TL çeviri ücreti var. Geçen sene yaptığımız çevirinin aynı sistemi. Tabii ki bununla alakalı da hani çok ciddi rakamlar oynayan kişiler var. Hep zaten şöyle geliyorlar bize de. İşte hocam benim 300 bin liram kaldı. İşte hocam benim 500 bin liram kaldı. İşte şu kadar vardı, 2 milyon vardı. İşte 5 milyon yapmam lazımdı. İşte 10 milyon yapmam lazımdı. İşte evime icra geldi. İşte arabamı mecbur sattım. İşte bu kadar kredi çektim vesaire. Yani genelde İddiada mağdur olmuş, iddiaya kanmış kişiler geliyor. Ben zaten her seferinde burada kazançlarda herkes gördüğü için zaten hani hiçbir şekilde zaten herkes kazanacağını bildiği için bize geliyor. Bugün kazanmasınız, yarın %100 kazanıyorsunuz. Zaten çünkü kazanç sistemleri zaten belli. Şimdi çeviri sistemi ile alakalı genel olarak zaten şu anda en iyi durumda. Çeviri sisteminde arkadaşlar bahsettiğim gibi kayıpsız yaptık çeviri sistemini bu sene. Başarısız olması için şöyle bir ihtimali var. Başarısız olması için en az 4 ya da 5 kere dönüş yapması lazım. Yani 5 kere başarısız olması lazım ki tamamen sıfır çeksin. Bu da şu anda öyle bir şey gerçekleşmedi. Olmaz da düşünmüyorum. Çünkü kale tahmini, eski kale tahmini, geçen sezonki kale tahmini bilenler vardır. Çoğu kişi de biliyor zaten. Kayıpsız kazanç sistemiydi. Bu ona benzeyen bir sistem. Tamamen kasa kontrol yöntemi yapılıyor çeviri sistemindeki kasa gitmesin diye. Bununla alakalı da zaten genel kazanç sağlanıyor. İki kere de bu hafta güzel kazançlar sağladık çeviride. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Çeviri sisteme katılmak isteyenler açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan zaten aynı şekilde zaten bilgilendirmeleri yapıyoruz. Üyelik bilgilendirmesini de aynı şekilde yapıyorum. Oradan aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Zaten ihtiyacınız ne kadarsa zaten söylediğim rakamlara ulaşıyoruz. Kısa sürede zaten kazançları da şeffaf bir şekilde görüyorsunuz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, toplamda bugün yine 10 tane tahminimiz var. Olası kombinasyon kazanç sistemi. Dün yine biliyorsunuz ki büyük yüksek kazanç sağlattık. Aynı şekilde bir gün önce de kasa kuponu paylaşmıştım. O da kazandı. Şimdi her zaman söylediğim gibi arkadaşlar 10 tane tahminimiz var. Bu 10 tane tahmin olası kombinasyon kazanç sistemi nasıl oynayacağınızla alakalı bilgilendirme şimdi yapıyorum. Şimdi toplamda 10 tane tahminimiz var arkadaşlar. Bu 10 tane tahmini üçlü kombinasyonda iki tanesini sabit, bir tanesi farklı yapıyorsunuz. Yani iki aynı oluyor, bir tane farklı oluyor. Aynı şekilde dörtlü kombinasyonda 3 tane aynı, bir tanesi farklı olacak şekilde yapıyorsunuz. Onun dışında da arkadaşlar beşli yaparsınız da daha çok riskli. Aynı şekilde 4 tanesini aynı sabit, bir tane farklı olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi her zaman şunu söylüyorum, ne kadar çalışsanız da bu kadar büyük yüksek kazanç hayatınız hiçbir yerinde kazanamazsınız. Çünkü para biriktirmeye çalışsanız yine biriktiremezsiniz. Zaten çok ciddi şekilde işte oynayanlar var günlük. Bunu her seferinde söylüyorum ben, bu kadar oynuyorsunuz. Ay başına ne kadar verdiğiniz belli değil. İşte ben az oynayayım diyen bile ay başına bir bakmışsınız ki 10 bini 20 bini geçmiş. Bu nedenle de her seferinde söylüyorum, kazanç sistemlerine katılın.
Şu anda aylık kampanyada yaptım. Aylık 3 haftalıktan bir hafta hariç, yani toplamda bir aylığının bir haftasını ücretsiz olarak kampanyalı yapıyorum. Bu aya özel ay başına kadar devam edecek. Bundan da yararlanın. Daha sonra işte hocam şöyle oldu, hocam böyle oldu yazmayın. Arkadaşlar destek olun, abone olun, beğeni atın ve sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Lütfen sadece paylaşım için teşekkürler ve yemek için teşekkürler ya da sadece teşekkürler yazmanızı rica ediyorum. Onun dışında hiçbir yorumu kabul etmiyorum. Ben bu kadar kazandım, şu kadar kazandım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Arkadaşlar gerek yok. Böyle bir şeye ihtiyacımız da yok. Zaten herkes görüyor. Kazançlar da herkesin göz önünde. Bu nedenle de böyle şeylere ihtiyacımız da yok. Bu şekilde de yoruma da ihtiyaç yok. Sadece teşekkürler yazarsınız, içinizden geliyorsa bu yeterli. Şimdi her seferinde söylediğim gibi bu sistemlerde arkadaşlar genel olarak önemli olan bütün tahminlerin kazanması değil, olasılık kombinasyon sisteminde bütün maçların kazanmasına gerek yok. Belli sayıdaki maçlar geldiği zaman yeteri kadar kasayla oynadığınızda aynı şekilde kazanç sağlıyorsunuz. Onun dışında her gün kazanç sağlamanıza gerek yok. Belirli günler kazanç sağlandığında aynı şekilde yüksek kazanç sağlanıyor. Mesela süper üçlü üyeliğimizde ne oldu? Dün mesela iki tane biliyorsunuz ki 3 tane kupon atıyoruz. 3 kuponun 3'ü de gelmedi. Gelmeyince mesela telafi atıyoruz. İlk yarı MS'de oluyor. Bu sefer arkadaşlar telafi attık. Bir tane 2'den 0 vardı. Bir tane de 1'den 2 vardı telafide. Yani 2 maçtan. Onların da ilk yarıları vardı. Aynı şekilde de 2.5 üstleri vardı. Şu anda mesela dünden 3'ü de birden geldi. Onda da güzel kazanç sağlandı. Yani her seferinde söylüyorum, bunun kıymetini bilin. Yani her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Önemli olan yüksek büyük kazançtır. Ben her zaman ne diyorum? İşte 500 bin, 1 milyon üzeri herkes kazanmasını istiyorum. Zaten 20 bin, 50 bin, 100 bin arkadaşlar bunları zaten biz her gün, her saat istediğimiz zaman zaten bu kazançlara ulaşıyoruz. Ben her zaman söylüyorum. Önemli olan yüksek büyük kazançtır. Hedefimiz de 500 bin, 1 milyon üzeri. Hani bazı arkadaşlar da diyor ya işte hocam sen işte 1000 bin oynuyorsun. İşte bu kadar kasayla oynuyorsun. İşte 15 bin liralık oynuyorsun. Arkadaşlar riske girmeden dünyada hiçbir şey yapamazsınız. Bir riske gireceksiniz. Riske girdiğinizde de vazgeçmeyeceksiniz. Olana kadar, kazanana kadar devam edeceksiniz. Şifre bu. Ben de hayatımı bu şekilde sürdürdüm. Çok büyük risklere girdim. Bütün işlerde çoğu firmayla alakalı yaptığım kendi işimde, yazılım işinde Aynı şekilde çok farklı programlar yapanlar vardı. Ben de farklı bir yapay zeka programı yaptım. Hepsini alt ettim. Yani ne oldu? Hepsini geçmiş oldum ve başardım. Daha şimdi benim yaptığımın üzerine şu anda yaklaşık bir 20 kişi uğraşsa anca yapar. Çünkü çok farklı yazılımlar söz konusu. Bu nedenle de başarmak için biraz çaba göstermeniz gerekiyor ve riske girmeniz gerekiyor. Ne olursa olsun, yani cebinizdeki son paranız da olsa riske girmeniz gerekiyor. Hani tabii ki nasıl söyleyeyim, çok zor oluyor. Çok insan çaresiz kalıyor. İşte olur mu olmaz mı? Şimdi şey gibi arkadaşlar, bu genel olarak atıyorum yarını düşünmemek gibi oluyor. Ama yarını düşünmek de şöyle bir şey. Riske girdiniz, belli paranızla riske girdikten sonra yine bir şansınız var. Nedir? Yine çalışacaksınız, yine kazanacaksınız vesaire. Yani ama riske girmeden hiçbir şekilde hiçbir şey dünyada iyi bir şekilde başarma ihtimaliniz yok. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Kazanç sistemleri de çok kişi riske girdi. Hiç kimse de şu anda kazanmayan, yani devam etmiyorsa kazanmıyordur. Bunu her seferinde söylüyorum. Devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Bu çok önemli. Vazgeçerseniz bu tamamen sizin yanlışınız, sizin hatanız olur. Bunu da tekrardan söylüyorum. Düne bakın mesela, bir önceki gün kasa kuponu kazandı, olasılık kazanmadı. Ne oldu? Bir gün sonra 600-700 bin kazanç geldi. İşte bunun çok pardon mantığı da budur arkadaşlar. Yani kazanç sistemlerinde haftalık 2-3 kere kazanç sağladığı zaman zaten yeterli oluyor. Şimdi ekranda 10 tane tahminimiz var. Toplamda 10 tane tahmin olasılık kombinasyon kazanç sistemi belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor olasılık kombinasyon sistemi. Üçlü kombinasyonda 2 sabit bir farklı, dörtlüde 3 sabit bir farklı, beşlide de daha çok riskli girerseniz de 4 sabit bir farklı şekilde oynayabilirsiniz. Yukarıdaki maçlar, yukarıdan aşağı doğru maçları alt üst şeklinde maçlara göre okuyorum arkadaşlar. Herhangi bir bunun bir yorumunu yapmıyorum, biliyorsunuz ki. Maçlar şöyle olmuş böyle olmuş demiyoruz. Sadece neyse onu söylüyorum. Maçları zaten yasal sitelerde arkadaşlar kopyalayıp yapıştırdığınızda yasal sitelerde aynı yazdığı gibi bulabilirsiniz. Bazı kişiler yazmış, işte hocam ben bu maçı bulamadım diye. Şimdi yabancı siteden aratırsam bulamazsın. Yasal sitelerden, Türkiye'deki yasal sitelerden girdiğinde bulabilirsin. Ondan sonra da onun diğer ismine de başka siteden oynuyorsan bakabilirsin. Bu da tavsiye yazıldığı için söylemek istedim. Maçları okuyorum arkadaşlar. İlk tahmin Rusya'dan başlıyorum. Rusya maçı 2.5 alt ikinci maç. Mısır maçı 2.5 alt, Azerbaycan maçı 2.5 alt, Ukrayna maçı karşılıklı gol yok. Senegal karşılaşması 2.5 üst, Potenza karşılaşması 2.5 alt, Belçika karşılaşması 2.5 üst, Pascale karşılaşması 2.5 üst, Pontedera karşılaşması 2.5 üst, Lüksemburg karşılaşması 2.5 üst şeklinde toplamda 10 tane tahminimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi o şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar sistem 9-10 tavsiye ettiğim işte 450 misli olarak 5000 TL'den 578.000, tabi hepsi gelirse. Mantığı da bunun nedir? 450 misli neden tavsiye ediyoruz hep 5000 TL'den? Şimdi zaten limit olarak 5000 TL'ye kadar kabul ediyor. 5000 TL yeterli zaten. Amaç 9 tanesi gelirse 9 tanesinin misli değeri olarak 450 misli kazanabilirsiniz. Dün zaten videoda bahsettim. Oranlar yüksek dedim, değerlendirin dedim. Defalarca söyledim ve yüksek oranlı maçlar. Onları da zaten şu anda hiçbir yasal sitede de bulamazsınız. Sadece biz bulduk arkadaşlar dünkü maçları. İstiyorsanız bakın istediğiniz siteden, fark etmez. O maçları yüksek oranlı olarak sadece biz bulduk. Hiçbir yerde de yok. Her zaman da aynı şekilde söylüyorum. Zaten düşük oranlı maçları tercih etmiyoruz. Çok fazla hiç yoksa maçlarda ne yapıyoruz? İşte onlardan mecbur bir iki tane bazen denk geliyor. Arkadaşlar üyelik olarak bugün üyelik olarak aynı şekilde sizlere üyelik bilgilendirmesini de kısaca yapıyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bütün üyelik sisteminde de şu anda kampanya yapıyorum arkadaşlar. Bütün üyelikleri bir haftalık daha ucuza veriyorum. Ona göre değerlendirme yapın. Yeni üyelik biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliği var. Herkesin bütçesine uygun olarak haftalık 3000 TL arkadaşlar. 3000 TL aylık alırsanız 12.000 lira ödeyeceğiniz arkadaşlar. Aylık 12.000 lira ödeyeceğinize 9000 liradan aylık alabilirsiniz ekstra gol üyeliğini. Aynı şekilde arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz, tavsiye ettiğim üyelik. Onda da şu anda güzel şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar onda bir kasa bir aynı şekilde kasa kuponu, kale kuponu ve yüksek oranda tahmin şeklinde 3 tane kupon gönderiliyor onda da. Bu 3 tane kupon da 7500 TL arkadaşlar. Aylık alırsanız bir tane 7500 hariç 3 7500'den aylık olarak aynı şekilde girebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemimiz var arkadaşlar. Olasılık kombinasyon seviye 1. Seviye 1 haftalık 35.000 TL. Seviye 1 nedir? Onu söyleyeyim hemen. İlk yarıların işte yüksek oranlı maçları arkadaşlar. İşte ilk yarı tahmin oluyor. Gol bahisi oluyor ilk yarısının. Bu şekilde haftalık 35.000 TL. Onda da zaten geçen haftadan da paylaşımını yaptık. Onda da rekorlar kırdık biliyorsunuz ki 4 milyon üzeri kazanç sağlamıştık. Seviye 2 olasılık kombinasyon haftalık 15.000 TL. Seviye 2 nedir arkadaşlar? Seviye 2 alt üst var yoktan oluşuyor.
Dünün tahminleri gibi arkadaşlar, bugünün tahminleri gibi alt üst seçimleri oluyor. Karşılıklı gol yok, karşılıklı gol var tahmini gibi oluyor. Toplamda 10 ile 20 maç arası gönderiliyor. İstediğiniz kadar içinden seçip kombinasyon yapıyorsunuz. Artı olarak da sistem oynuyorsunuz. Baştan başlarsınız, atıyorum 100 TL'den 250 TL'den, ondan sonra da artırırsınız kazandıkça. Zaten kazançları görüyorsunuz. Haftalık 15.000 TL o da arkadaşlar. Çılgın oran için de geçerli. Bütün üyelikler için geçerli. Aylık olarak arkadaşlar bir haftalık aynı şekilde ücretsiz olarak veriyorum. Toplamda 3 haftalığa almış oluyorsunuz bir aylığı. Bir haftalık ücretsiz olmuş oluyor. Şimdi çılgın oran arkadaşlar. Çılgın oran haftalık üyeliğimiz 40.000 TL. Çılgın oranı da zaten topluluk bölümünde atıyorum kazançları da. Onda da 3-4 gündür güzel kazançlarla devam ediyoruz. Bunu da çoğu üyemize de zaten aynı şekilde çılgın oranı tavsiye ettim. Dedim ki bu hafta kazanacak. Şu anda yazdığım yaklaşık 21 kişiden 18 kişi dönüş yaptı ve 18 kişi de kazandı. Yani vazgeçtiğiniz anda her şey döner. Her zaman bunu söylüyorum ama bunu işte anlamayan çok kişi var. Hemen ben vazgeçeyim, işte sabretmeyeyim, işte ne zaman olacak, işte hep ben kaybediyorum, işte bana denk gelmez. Mesela çoğu kişi öyle söylüyor. İşte ben hep kaybediyorum, işte ben kazanabilir miyim? Şimdi arkadaşlar bu tamamen yanlış. Genel olarak herkes bunu söylüyor. İşte hani hep ben işte kaybediyorum, ben nasıl kazanabilirim? Yani nasıl kazanabilirsin? Zaten sistemler belli. Herkes nasıl kazanıyorsa sadece söylenildiği gibi oynadığınız sürece, size gönderilen tahminlerin dışında hiçbir şekilde bahis yapmadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Kazanmama ihtimaliniz yok. Devam ettiğiniz sürece, sabrettiğiniz sürece zaten kazanç sistemlerini görüyorsunuz ne kadar kazanıyor. Siz kazanıyorsunuz, diğerleri de kazanıyor. Aynı şekilde herkes kazanıyor. Bu nedenle de sadece önemli olan sabredip devam edip kazanç sağlamak arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi üyelik için arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Aynı şekilde o an üye olacaksanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Bilgilendirmeden önce ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Ondan sonra arkadaşlar tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak 12 ile 6 arası sizlere gönderim yapılıyor. Şimdi genel olarak da şunu söylemek istiyorum. O an hazırsanız, üye olacaksanız yazın arkadaşlar. Onun dışında rahatsız etmeyin. Yarın üye olacağım, ertesi gün üye olacağım vesaire. Üye olmak istiyorum yazdıktan sonra zaten hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi yapıyorsunuz.
Dediğim gibi bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirmeden sonra tahmininiz atılıyor. Tahmin atıldıktan sonra ondan sonraki tahminler gece otomatik atılıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece size gönderileni oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Lütfen üyelik harici rahatsız etmeyin arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Zaten kazançları görüyorsunuz. Sorabileceğiniz de zaten bir şey yok. 1000'e yakın zaten video oldu. Aynı şekilde 1000'e yakın videoda da her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Örnek dünün kazancı 600-700 bin lira kazanç var. Bakın, kontrol edin. Bir öncekinden de aynı şekilde kontrol edin. Aynı şekilde kafanıza uygunsa tamamen hani karar verdiyseniz o an üye olacaksınız yazın. Söylediğim gibi onun dışında rahatsız etmeyin. Yeni bir sayfa açın. Kazanç sistemlerinde düzenli şekilde devam edin. Vazgeçmeyin. Her zaman zaten kazanç oluyor. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.